Günün aydın olsun şeytanın uşağı.
Günümüz getirdiğin haberlerle aydın olur, Gammaz Igor. Hadi gel içeri.
<laughs> Dağların yırtıcı kartalı, yolların burcu canavarı, kalplerin korkusu zalim Hamolka'ya hazineler değerinde bir haber getirdim. <laughs> Sultan Beyazıt'ın arattığı kardeşi Şehzade Cem, Kuşuçmaz Köprüsü'nden Abolonya'ya geçmek üzere yola çıktı. Bu haber karşılığında fakir kulun Igor'a mükafat olarak da...
Gaddar Amolka'nın mükafatı ölümdür. Cem'i yakalayacağız. Satın parasıyla hayal ettiğim orduyu kuracağım. Haydutlar ordusu, katiller ordusu, uğursuzlar ordusu.
Kuş uçmaz geçidine çık şehzadem.
Malkoçoğlu, daldın gene.
Hı?
İçmem, haramdır. Hem sen nereden bulaştın bu işe?
Rüstem, sen akıncı nedir bilir misin? Biz akıncılar ardımızda viraneler, sevgiler, çocuklar bırakmış, yeri yurdu at üstü olan insanlarız.
Siz bu vatanı at üstünde kurdunuz Malkoçoğlu. Az önce şehzadeyle giden delikanlı.
Rüstem, bir çelebi gibi laf ettin. En can alıcı yerimden vurdun. Ama göreceksin başaracak. Akıncılıkta yasadır. Yeni yetmeleri ölüme salarsın, dönerse akıncı olur. Hey! Silkinin bre! Bir akıncının derdini ne unutturur? Uğraş! Onlar güneye indiler. Biz kuzeye gidelim ok atmaya, can almaya, toprak yapmaya. Anladın değil mi? Önce vatan.
Aslanlarım, Tanrı sizi korusun, vatana bağışlasın. Bu topraklar sizin. Kara kız, getir bir testi şarap bakalım. Gayri içmek caiz oldu.
Malkoçoğlu! Malkoçoğlu! O sevdiğin delikanlı ile şehzadeni Igor, Gaddar Hamalka denen hayduda sattı.
Doğru mu? Doğru mu söylüyorsun Jitan?
Şu anda onlar köprüye varmak üzereyken Hamolka tuzağını kurmuştur bile.
Şehzademe ilişebilirler, ne Polat'ımı pusuya düşürebilirler. Gök çökse, yer delinse onların kılına dokunamazlar. Kana bularım dünyayı, kana!